Üzerimizi de kapatalım. Arkadaşlar selamlar. Otoperest kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki birkaç gün öncesinde bu PCX ile ilgili birkaç sıkıntım vardı. Bununla ilgili bayiye falan gitmiştim. Bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Bu işte ön tarafta sekme ile alakalı hani birkaç bir şey yaşadık, işte servise gösterdik vesaire. Serviste benim sorunumu çözmemişlerdi. Şimdi ben onlardan açıkçası bir dönüş bekledim. Ben de benimle o gün işte sözde Nurgül Hanım ilgilenecekti. Ama ben servisten çıktıktan sonra beni kimse aramadı. Sorunumu da çözmediler. O gün bir de şöyle bir şey oldu. Ben servisten çıkarken servis görevlisi işte Fatih Bey, işte sizin işlem tamam, sizin servis kaydınızı siliyorum dedi. Ben de siliyorumdan kastı hani benim işlemim tamam olunca hani işlemi kapatıyorum gibisinden ben anladım. Ben de tamam dedim, bir şey demedim. Neyse bu işlem böyle devam etti işte. Bu sekme olayı devam edince açıkçası benim moralim bozuldu. Yani motora çok binesim gelmiyor. Bütün hevesim kaçtı. Burada bayağı ıslakmış. Yani bayi bir çözüm sunmayınca açıkçası ben de Honda'nın kendim genel merkezini aradım. Yaşadığım bu sıkıntıyı anlattım. Hem serviste bu ön sekmeyle alakalı yaşadığım sıkıntıyı anlattım. Hem de bu satışla alakalı sıkıntım vardı. Onu anlattım. İşte orada bir hanımefendi, tamam ben sizin dedi sorununuzu anlıyorum. Ben size dedi yardımcı olacağım. Ben şimdi size dedi bir kayıt oluşturuyorum. İlgili birimlere de aktarıyorum. Genel müdürlük tarafından bütün sorunlarınız kayıt altına alınıyor. Sizin de mağduriyetinizi gidereceğiz. Ardından size geri dönüş yapacaklar dediler. Tamam dedim. Aradan 1 saat ya da 2 saat geçti geçmedi. Beni yine İzmir Honda Yükseliş Bayisi'nden Bahar Hanım aradı bu sefer. İşte Fatih Bey böyle böyle bir kaydınız var. Bize genel merkezden kaydınız düştü. İşte sorunla ilgili nasıl yardımcı olabiliriz? Siz servise gelmiş miydiniz dedi diye sordu bana. Ben de kendisine daha dedim ki bu sabah 10.30'da servise geldim. 1-2 saat sürdü sürmedi işlem.
Yani ben sorunum çözülmeden beni aynı şekilde geri gönderdiler diye ilettim. Kendisi bana benim servis kaydımın görünmediğini, yani benim servise gelmediğimi söyledi. Benim kayıtlara göre orada olmadığımı iletti bana kendisi. Yani sabah ben 10.30'da gelmişim. 12, 12.30 gibi tam yemek molasında beni gönderdiler. Yemek molasında çıkmışım ben. Elime benim böyle bir tane fiş verdiler. Benim de aklıma gelmedi açıkçası fişin fotoğrafını çekmek. Beni o fişte güvenliğe gönderdiler. Güvenlikten ben çıkış yaptım. Aynı şekilde ilettim. Ama kendisi diyor ki siz diyor servise geldiniz mi? Israrla diyor ki servise gelmediniz. Sizin servis kaydınız görünmüyor. Bahar Hanım dedim. Bakın ben servise sabah 10.30'da geldim. 12'de çıktım. Ama dedim benim işlemimi halletmediler. Siz dedi zaten Nurgül Hanım'la dedi konuşmuşsunuz sanırım. Keşke geldiğinizde de haber verseydiniz. Dedim ki Bahar Hanım ben dedim onda ilk konuştuğumda kendisi ben daha bir şey demeden kendisi gelip beni karşılayacağını söylemişti. Ben Nurgül Hanım'ı aradım. Nurgül Hanım dedim ben dedim geldim aşağıda bekliyorum. Tamam dedi. Bir daha da kendi ne aradı ne sordu. Ben aradım gelmediyse ben dedim bir daha niye arayayım kendisini. Kendisinin ilgilenmesi lazım benimle, hiçbir şekilde ilgilenmedi. Dedim servisteki arkadaş da demek ki benim dedim servis kaydımı silmiş ki siz dedim benim servise giriş çıkış yaptığımı göremiyorsunuz. İşte öyle bir şey olmaz, yasak, böyle bir şey yapamazlar falan dedi. Ben dedi hemen ilgileniyorum. Şimdi dedi servise dedi iniyorum. Hemen dedi arkadaşlarla konuşup size dedi geri dönüş yapacağım. Tamam dedim, bekliyorum. O gün akşam dönüş olmadı. Ertesi gün öğlene kadar bekledim. Yine herhangi bir dönüş olmadı. Dedim ki öğleden sonra ben kendim arayayım en iyisi. Yine Honda bayiyi aradım. Kendi numaralarından. Görüştüm. Bahar Hanım'ın numarasını bilmediğim için mecbur santralle bağlamam gerekiyor ki onlar beni aktarsın. Santralde belki abartmıyorum ama yarım saat beklemişimdir. Ve 2-3 sefer aradım. Hiçbirinde de bir türlü numara düşüp de kendimi bir türlü yetkili birine aktaramadım, bağlayamadım. Konuşamadım yani. Böyle olunca akşamına yine Honda'nın kendi genel merkezinde artık bu sefer orada kayıt oluşturdum. Yani yazılı olarak bir kayıt oluşturdum. Kayıt oluşturduktan 5-10 dakika sonra yine bir hanımefendi aradı beni genel merkezden. Bana söyledi işte bir kayıt oluşturmuşsunuz, bir sıkıntınız varmış. Ona da durumu anlattım. Ben dedi ilgili birime dedi sizin dedi aktarıyorum. Ben de dedim aynı şekilde sizin yerinize başka bir hanımefendi aynı sizin söylediklerinizi söyledi. Beni dün de aradılar ama hiçbir şekilde dedim geri dönüş olmuyor. Yani siz dedim bu şekilde mi çalışıyorsunuz?
Arıyorlar dedim. Tamam biz size döneceğiz deyip kapatıyorlar. Sonra ne arayan var ne soran var. Ne yaptığımı bilen var dedim. Yani servise giriş çıkış yaptığımı bile bilmiyorlar dedim yani. Bu kadar mı oluyor yani? Böyle mi takip ediyorsunuz işlerinizi? Sizin zaten dedi dünden de geçen günden de kalan dedi bir kaydınız var. O da zaten dedi henüz dedi kapatılmamış. İşte tamam yani o da kapatılmamış. Üstüne ben yeni size bir kayıt açmışım. Yeni kayıtta da ilgilenmiyorsunuz. Eski kayıtta da ilgilenmiyorsunuz. Bu şekilde mi işlem sürecek diyorum. Tamam ben dedi çok acil dedi. Yani eğer dedim ki benim dedim mağduriyetimi gidermeyecekseniz ben dedim yasal yollardan hakkımı arayacağım. Ben dedi sizin mağduriyetinizi gidereceğim. Çok acil bir şekilde hemen dedi kayıt oluşturuyorum. Size dedi geri dönüş yapacaklar. Tamam dedim. Sonra yine dün akşam kimse aramadı beni. Kaydı oluşturduktan sonra. Bugün öğlen oldu, yine kimse aramadı beni. Öğleden sonra ben yine bağlanmaya çalıştım. Ben yine kimseye bağlanamadım. Operatörde yaklaşık olarak bir yarım saat bekledim. O kadar beklememe rağmen hiçbir şekilde hat düşmedi. Artık başka yollardan bir şekilde kendimi Bahar Hanım'a aktardım. Kendisiyle telefon görüşmesi yaptım. Kendimi tanıttım. İşte yaşadığım sıkıntıyı anlattım. Bana söyledikleri sizi aramadılar mı? Bahar Hanım dedim, bakın beni dedim 2 gündür dedim aynı şeyi yapıyorsunuz. Telefonla arayıp sizin mağduriyetinizi gidereceğiz. Sizi arkadaşlar arayacak deyip kapatıyorsunuz. Ardından dedim kimse aramıyor beni. Size dedim günlerdir ulaşmaya çalışıyorum. 2 gündür dedim ulaşmaya çalışıyorum. 2-3 gündür. Size de dedim ulaşamıyorum. Kendisi diyor ki benim diyor telefonum çalmadı. Telefonunuz çalmaz. Çünkü sizden önce kimseye ulaşamıyorum zaten. Bayi telefon açmıyor. Bayiye bir türlü hiçbir şekilde operatöre, santrale ulaşamıyorum. Yani o operatör numarası, santral numarası boşuna mı koydunuz siz oraya? Neyse. Ona da aynı şekilde durumu anlattım. Eğer dedim bakın ilgilenmeyeceksiniz bana söyleyin. Bizim yapacağımız bu kadar diyorsanız ben dedim yasal yollardan hakkımı arayacağım. Yani bu kadar basit. Neyse. Tamam dedi. Ben size dedi, ben dedi arkadaşlara dedi bilgi vermiştim. Onlar dedi sizi arayacaklardı. Kimse aramadı. Yani siz dedim hep aynı şeyi söylüyorsunuz. Bilgi verdim arayacak arkadaşlar. Servisten dedim beni kimse aramadı. Dedi servis bölümü bana uzak. Ben şimdi gidemem edemem. Ben dedi arkadaşlara dedi ulaşacağım. Size dedi geri dönüş yapacaklar. Vallahi bugün içinde dedim yaparsanız çok sevinirim. Yoksa dedim ben pazartesi günü tüketici mahkemesine artık başvuracağım. Ya. Yasal yollardan hakkım neyse ben dedim o şekilde devam edeceğim. Artık biraz bu şekilde sıkıştırmaya başlayınca aradan bir yarım saat 45 dakika sonra beni kendisi tekrar aradı. İşte ben servisteki yetkili arkadaşla görüştüm. Motoru bırakmanız gerekiyor dedi. Şimdi çarşamba günü randevu oluşturdum tekrardan. Bakalım çarşamba günü motoru götüreceğim.
Motoru bırakacakmışım. Birkaç gün üzerinde hani çalışıp artık inceleme, değerlendirme vesaire yapacaklarmış. Yani götüreceğim, bırakacağım, inşallah sorunum çözülür. Ama ben bu gidip gelmelerden gerçekten yoruldum. Benim bulunduğum yerden oradaki bayiye gidip gelmem 150 kilometre. İzmir'de hava sıcak. Dış hava sıcaklığı 35-40 derecelere kadar çıkıyor. Asfaltın sıcağı, yani kaskın vizörünü açtığımda yüzümü yakıyor, yüzümü kavuruyor. Artı motor şu an rodaj döneminde olduğu için 60 kilometre hızları zaten geçemiyorum. Bir de şehir içindeki yollardan gidiyorum. Tehlikeli yani. Kamyonlar üstüme çıkacak gibi, araçlar üzerime çıkacak gibi oluyor artık. Yani yolla yavaş gidiyorum. Yani insanlar için de tehlike yarattığımın farkındayım. Çünkü 80-90 kilometre gitmem gereken yerde ben 60'da, 50 ile 60'da gidiyorum. Bu her açıdan tehlikeli. Zaten ön taraf sekiyor. Bazen frene basınca daha çok sekiyor. Yani böyle bildiğin sanki yoldan atacakmış gibi oluyor bazen beni. Yani bakalım çarşamba günü götüreceğiz. Bakalım bu seferki tutumları, cevapları ne olacak çok merak ediyorum açıkçası. Onunla bu videoyu da bu şekilde şimdi sonlandıracağım. Çarşamba günü de gidip bırakacağım. Bıraktıktan sonra bakalım ne gibi çözüm sunacaklar, nasıl bir geri dönüş yapacaklar. Benim bu gidip gelmelerimi, benim mağduriyetimi ne şekilde çözecekler çok merak ediyorum. Hani müşteri memnuniyetine çok fazla değer veriyoruz. İşte biz müşterilerimizi önemsiyoruz, kimsenin hakkını yemiyoruz gibisinden sürekli konuşuyorlar. Bakalım ne gibi çözüm sunacaklar. O gün gelsin, bakalım görelim. Onlarla ilgili de ben size yine bir video hazırlayacağım. Sizlerle paylaşacağım bu videoyu da. Ama benim anladığım kadarıyla bu videoların devamı gelecekmiş gibime geliyor. Bu sorunlar çözülmediği sürece ben size video çekmeyi, bu videoları paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.